Kaymakam Bey'in farklı bir özelliği daha var. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin TOBB Ekonomi Üniversitesi mezunu olduğu için ayrıca Kaymakam Bey'le farklı bir bağlantımızın da olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Onun için geçen haftaki ziyaretimizde de bunları ayrıntılı konuştuk. Kaymakam Bey en kısa zamanda Fahri Çarşamba Ticaret Odası üyesi mi diyelim yoksa farklı bir şey mi? Artık onu düşüneceğiz.
Yani şimdi Talip Bey'i de şeyinden etmeyelim ama işinden etmeyelim yani.
Dolayısıyla <laughs> Kaymakam Bey bizden biri. Çünkü Odalar ve Borsalar Birliği'nin üniversitesinden mezun olduğu için bize ciddi anlamda katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü Sayın Genel Başkan'la, Birlik Başkanı'yla da iyi görüşüyor kendileri.
Evet.
Ben ziyaretimize gelen Kaymakam Bey'e hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet. Yani ben de tabii birkaç şey ekleyecek olursam, Sayın Başkanımızın da dediği gibi TOBB Üniversitesi mezunu olarak orada ben hayata yeniden bir başlangıç yaptım diyebilirim. Çünkü onun öncesinde bir Hacettepe geçmişi vardı. Orada biraz sıkıntılıydı süreç. Dolayısıyla TOBB'a geçtikten sonra TOBB'un yurt dışından getirmiş olduğu kaliteli hocaların önderliğinde eğitiminin de Türkçe olması vesilesiyle gerçekten okuduğumuz bölümü farkına vararak okuduk. Sınıflarımızı öğrenerek geçtik. Zaten onun faydasını da mezun olduktan sonra hemen mezun olur olmaz kaymakamlığı kazanmış olmakla görmüş olduk. Dolayısıyla bende de TOBB'un ve TOBB Üniversitesi'nin yeri farklıdır. Dolayısıyla buraya gelince kendimi kendi evime gelmiş gibi, yani bir aidiyet mülahazasıyla bunları söylüyorum. Öyle bir duygusal bağımız var, öyle söyleyelim.